Buyurun Alanur Hanım.
Versin.
Ben de alabilir miyim aynından?
Al iç bunu al. İyi gelir. Alkolsüz merak etme.
Biraz boğazım kurudu.
İyi misin? Ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim. İyi misiniz? Kusura bakmayın.
Biraz dikkatli olsana. Sena, Sinem, şuraları toparlayın hemen.
Ayağım kaydı, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın lütfen.
Bilerek yaptın değil mi? Bilerek geldin bu eve. Her şeyi planladın sen. Tedavi falan da olmadın, hala hastasın. Hatice'ye bilerek yaklaştın değil mi? Beni görebilmek için, bana yakın olabilmek için. Ya ben nasıl göremedim, nasıl? Çık!
Ben seni hiç unutmam.
Çık dedim sana! Şuradan!
Ben sana zarar vermem ki.
Barış açar mısın lütfen?
Gerek yok bunlara.
Aslı,
Mehmet.
iyi misin?
Kötü oldum ben. Midem bulandı birden. Odaya çıktım tuvalete girmek için. İşte hava alalım gel.
Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne konuşacağız? Dışarı konuşalım.
Hatice ile konuştum demin.
Ziya iyi misin?
Yok. Boğazım yanmaya başladı.
Ziya! Beste! Beste! Sinem ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Sinem ambulans çağır. Beste! Beste! Ziya. Ziya iyi misin? Ziya. Ya Beste bak bak ne olur bak. Tamam dur. Tamam. Sinem!
Uzaklaşın. Geri çekilin.
Sinem neredesin? Beste bir şey yap.
Anne tamam.
Bir şey yap lütfen.
Sakin ol, sakin ol.
Tamam sakinim. Ambulans çağırdınız mı? Ziya, Ziya.
Ne konuştunuz Hatice'yle?
Bugüne kadar yaşadıklarımızdan olanlardan bahsetti.
Sonra senden özür diledi. Birini gerçekten sevince anladım sizi dedi. Senden de gelip özür dilememi söyledi.
Kendi gelip dileseymiş özür. Neyse canım sağ olsun. Hadi gel çıkalım biz.
Her şey bir mektupla başladığı için mektupla bitirmenin daha doğru olduğunu düşündüm. Zaman her şeyin ilacı olurmuş ama bu sefer olmadı. Olduramadık. Biliyorum bu yazdıklarımı okuyunca kızacaksın. Yüzümü bile görmek istemeyeceksin. Ama Araf'ta kalmaya daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Bu kararı vermek zor olsa da sonunun güzel olacağına inanıyorum. Ben artık kararımı verdim. Tüm hayatımı sana ve çocuklarıma adadım. Hata yapmamaya, hepsine örnek olmaya çalıştım ama bazen her zaman olduğun adam olamayabiliyormuşsun. Onu öğrendim. Hayatımda sana zarar vermek hiç istemedim. Bu yüzden de bunu söylemekten başka şansım yok. Ben genç yaşımda Alanur'a aşık oldum. Seneler geçti ve yaşadıklarımız öğretti ki bu aşk bitmemiş. Ama ben seni, sizi çocuklarımı arkamda bırakacak bir adam hiçbir zaman olmadım. Olamam. Aşık olduğum kadını kalbime gömüp senin çocuklarımın yanında olmaya hazırım. Eğer sen de bütün bunları kabul etmeye hazırsan.
Anne.
Söyle oğlum.
Ağlamışsın sen.
Ay yok canım, nereden çıkardın?
Anne ne oldu? Ağlamışsın.
İyiyim ben. Başım tuttu yine. Yukarıdan bir ilacımı içeceğim. Siz çıkın bahçeye.
Hadi hayatım.
Benim de ama yine de söylüyorum, sarma çok güzel olmuş. İncecik bak.
Barış'ı gördünüz mü?
Nereden görelim ya biz Barış'ı?
Tamam, ben bir bakayım içeri. Ne işin vardı orada senin?
Bir şey yok ya. Aşağıdaki banyo doluydu. Ben de üst kattakine bakayım dedim.
Bana yalan söyleme. Ne işin var orada senin?
Ne oluyoruz Hatice?
Bana cevap ver.
Hatice, sakinleş. Hadi gel daha sakin bir yerde konuşalım biz.
Ne oluyor böyle Hatice?
Asıl sana ne oluyor? Yine Aslı'nın bir eşyasını çalmaya mı girdin oraya? Aslı'yı önceden tanıdığını biliyorum Barış. Sen kendini zeki zannettin herhalde.
Mehmet. Hatice ile Barış nerede?
Hatice Barış'a bakmaya gitmişti. Gelirler birazdan.
Allah Allah.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim hayatım.
Kızım Hatice'yi gördün mü sen?
Alo. Ne yaptın, hallettin mi?
Abi.
Ne abi, konuşsana oğlum.
Alanur içmedi. Ziya diye bir adam içti.
Ne diyorsun lan sen?
O fotoğrafları görünce ne hissettin? Gerçekten merak ediyorum. Söylesene. Ne hissettin?
Sen benim telefonuna baktığımı biliyor musun?
Ben istemesem o fotoğrafları görmezdim. İstediğim kıvama geldi diye ben koydum o fotoğrafları. Seni niye seçtim? Niye sana yanaştım biliyor musun? Çünkü sevgiye en aç, en köşeye atılmış, en korumasız olan sendin de ondan.
Ne diyorsun sen ya? Delirdin herhalde.
Beni bu söze sen mecbur bıraktın Hatice. Ama birlikte yepyeni bir sayfa açabiliriz.